Trump'ın temsil ettiği, o da küresel bir gücü temsil ediyor ama ulusalcı küresel güç. Demokratların temsili, Biden'ın siyasette temsil ettiği ise küreselci küresel güç. Bunlar nedir? Ee, sınır, e, ulus devlet anlayışını ortadan kaldırıyorlar, cinsiyeti ortadan kaldırıyorlar, cinsiyetsizlik adı altında L G B T e, kavramları ki bunlar İngilizce ben kullanmayacağım. Bu kavram karşı Türkiye'de ibneliktir ve bu suç falan değil, ayıp da bir şey değil. İbneliği dünyaya dayatmak ve vatansız bireyler oluşturmak, vatansız ve topraksız. Bir, eğer üretecek toprağınız, iki, vatanınız yoksa siz bir hiçsiniz. O küreselciler sizi sömürmek için bu ilgi algıyı oluşturuyor. Diğer küreselciler de hayır diyorlar. İnsanlar normal hallerine devam etsinler, biz üretelim, onlar tüketsinler. Bu açıdan baktığımızda diğerleri daha insani geliyor. Ve Trump bu grubun adamı. Trump